Oh, piş, Allah. Evet, yeni bir sabah ve yeni güzel günler. Uhu. Neyse. Yine sabah oldu. Evet. Evet, en son uyuduktan sonra sabah olunca arabamı ve sörf tahtamı satarak bu evi almıştım. Evet, çünkü diğer evim kiralıktı. Bu ise artık kiralık değil. Tamamen benim evim. Evet, ve bu da iyi olmuş bence. Kendim rahatça para ödemiyorum her ay birisine. Of ya, hiçbir arkadaşım yok benim de. Benimle arkadaş olur musun? Hayır, olmayacağım. Of ya, arkadaş olmadık bu. Belki başkası olabilir. Benimle arkadaş olur musun? Hayır, olmayacağım. Of, kimse arkadaş olmuyor. Hiç arkadaşım yok. <gasps> Başka birisi. Hey, merhaba.
Ben senin arkadaş olabilirim.
Arkadaş olalım o zaman.
Olur. Benim de bir arkadaşım yoktu uzun zamandır.
Oho. Bak sana öpücük atıyorum. <laughs> Yuhu. Oley. Futbol oynayalım mı?
Olur. Futbolda iyiyimdir ama. Kaslarımı görüyor musun?
Ben de gördüm evet, ama ben de iyiyim. <clears throat> Hemen şöyle gidelim. Aa.
Formanı almadan nereye gidiyorsun ya?
Ha, forma alacağım. Söylediğin için teşekkür ederim. Senin ismin ne bu arada?
Benim ismim Ahmet. Seninki ne?
Benim ismim de Memdullah.
Hmm, tamam. Sen peki hangi işi yapıyorsun?
Ben polislik işini yapıyorum. Hadi o zaman başlat. Karşı takıma geç. Ve başladım. Oho.
Bu arada ben de boks, boks öğretmeniyim.
Boks mu?
Evet.
Tamam. Bu maçı ben kazanacağım.
Hmm, kendinden eminsin herhalde.
Evet, ben de kendimden eminim sonuçta. Özgüvenli birisiyimdir. Hadi atamadım bir türlü.
Atamazsın çünkü ben çok iyiyim.
Aa, hayır, olmadı.
Ben daha iyi yaparım. Diğer maçta görürsün. Üç maç atalım. Üç maçın hepsini kazanan ödülü alır. Yani ödül yok. Kazanmak anlamında diyorum işte.
Üç gol atan kazansın. Ve hayır, attım mı? Gol! Yuhu!
<laughs> Kaybettim.
İlk golü ben attım. Başlasın. Ha! Allah, başka yere gitti top.
Aa evet.
Allah. Of, bir dakika atıyorum hadi. Hayır, sana çarptı.
Aa evet. Ben sana atmaya çalışıyorum. Çok az kalmıştı ya.
Daha çok senin kalene yakın. Ama.
Birazdan da görürsün. Ben de atacağım maçı tam. Diğer maçta.
Attım. Hihu, gol oldu. İşte bu.
Hayır olamaz. Hazır o zaman başlasın.
Tamam. Allah, başka yere gitti.
Aa evet.
Allah. Hayır, gol attı. <laughs>
Bir iki oldu. Haydi maç maç.
İki bir oldu bir kere. Ben at- ben kazanacağım bu maçı.
Yani tam tersi.
Olamaz. Hadi attım mı? Hayır, çok az kalmıştı. Hayır, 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 atılması lazım. Hayır. <laughs> Durumlar eşitlendi. Son gol. Acaba kim atacak? Ben atarım bence.
Bence ben atarım.
Hadi atıyorum. Çok az kaldı. Allah! Top bende şu an ve hayır. Ters gitti top. Ben atmalıyım yetişmeden. Ve hayır. Kayıp kayıp duruyor.
Ha. Aa bana geliyor, olamaz.
Ha, attım. Yuhu.
<laughs> Kaybettim.
Üzülme, üzülme. Bu bir dostluk maçıydı.
Evet doğru.
Evet. Bu bir dostluk maçı. Dostluk maçında bir şey olmaz zaten. <clears throat> Uf, biraz dövüşmeye gidelim mi? Ben de dövüş sanatını çok ilgileniyorum.
Ben de ilgileniyorum. Ben boks hocasıyım. Ağzını kırmayayım yerlerini yani.
Yok ya, ben de eskiden bir boks hocasıydım. Ama öyle kaslı olanlardan değil. Anladın mı yani?
Anladım.
Bir yerimizi kıracak kadar değil zaten yani.
Tamam o zaman.
Neyse şöyle bir dakika. Evet. Ben boks yapmayı uzun zamandır unuttum galiba ya. Bana öğretir misin?
Öğretirim öğretirim.
Vurayım mı şimdi buraya?
Vur.
Tamam. Ha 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 ha. Kırılana kadar vuracağım. Ha ha. Puf.
Senin için birazcık oyuncu yumuşatmıştım vurarak.
Ha, evet, dövüşelim mi?
Olur ama canın acımasın. Aman diyeyim.
Acımaz. Ha. Gel buraya. Puh, Allah. Puh, ben sana vuracağım.
Isı ben sana vuracağım.
Ben seni yenerim bence. Ben çünkü üç yıl boks çalışmıştım. Allah. Bir dakika. Gel buraya. Ha. Bir dakika. Al. Al. Aa, çok fena acıdı.
Ben kazandım. Bu iş çok kolaydı.
Of, çok kötü oldum ya. Gerçekten güçlüymüşsün. Bunu kabullenmem gerek. Benden daha iyiymişsin.
Belin ağrıyabilir birazcık.
Yok yok, belime vurmadın ya. Biraz bir vurdun, yere düştüm bir anda. Acıdı. Of, oy. Çok güçlüymüşsün gerçekten de ya. Gücüne hayran kaldım dostum. Yani Ahmet.
Evet, doğru diyorsun Memullah. Yani Mendullah.
Memdullah. Neyse. Huhu.